Akla gidip geliyor onun be. Baksana doğru dürüst konuşmadan bastı gitti.
Abla, hatırlarsan sen çocuğu dün kapıdan kovdun. Ya hiç kendine bakmıyorsun sen, delireceğim.
Ya sen piyango musun bana bugün? Tamam kovduk. Sanki şu ara tek derdimiz o var. Allah Allah.
Merhaba.
Oo, hoş geldin birader.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyidir. Geçsene otur.
Oturmaya gelmedim. Çalışmaya geldim.
Yine mi? Armağan yok ama bugün. İzinli.
Biliyorum. Onun yerine çalışmak istiyorum zaten.
Ya git işine Utku. Kafa mı buluyorsun benimle?
Yok ben ciddiyim ya. Onun işlerini aynen ben yapacağım. İşini aksatmayacağım. Daha ne?
Sebep? Paraya mı sıkıştın, bana mı jest?
Parasını ona ödeyeceksin. Ama benden bahsetmeyeceksin. Bulursun işte bir yolunu. Anlaştık mı?
Anlaştık. Önlüğün yerini biliyorsun. Ah, şaşkın aşık seni.
Aşık? Yok canım. Ne aşığı? Ne ilgisi var? Sen bilmiyorsun. Zor da kız. Yardım ediyorum sadece.
Tabii tabii.
Ya hasta etme insanı. Tamam hoş kız da aşk maşk yok. Gideceğim ben Londra'ya yakında. Amma yazdın ya.
Tamam, don't panic. Yalnız ilk defa ise yandın söyleyeyim ben sana.
O işim var arkadaşım. Oyalama beni. Seninle mi uğraşacağım ya?
Fatma Gül abla sizin derdiniz size yetiyor. Bir de biz çıktık ama.
O nasıl laf gülüm? Yengeme de bana da meşgale olur.
Sen işe gitmiyor musun?
Gitmeyip ne yapacağım be gülüm? Abimin vefatından beri buraya geliyor annem de. Çocuklar falan hep birlik idare ediyoruz işte. Birlik olmaz ama ne yapacağım?
Haklısın.
Cansım da oyalanır gider burada. Benimkiler, abiminkiler derken sıkılmaya vakti bilem olmaz. Değil mi civcivim benim? Ay nasıl da özlemişim seni ben. Canım benim. Çekinme sakın, tamam mı? Burası da bizim evimiz.
Ben de şimdi gitmek zorundayım. İşe geç kalmamam lazım.
Git sen git. Hiç aklın bizde kalmasın. Hadi hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Canım. Hoşça kal bir tanem. Akşam seni görmeye geleceğim, tamam mı?
Hı.
Hadi bay bay.
Cansu. Hadi gel bakalım.
Şantiye ile ilgili bir gelişme yok mu hala Ali?
Konuşacak birini bulmak zor görünüyor Hulusi Bey. Herkes işini kaybetmekten korkuyor. Bir tek şef konuştu. O da resmi tanık olmayı kabul etmiyor. Söz de verdim, açığa çıkaramam kimliğini. Şu sahte evrak işimizi görmez mi?
Ona da bir kılıf uydurabilirler.
Tek delil, dağa tırmanırken ince bir halata güvenmeye benzer. Her an kopabilir. Çakılmak istemiyorsan sürprizlere hazırlıklı olacaksın.
Ne yapabilirim bilmiyorum.
Biraz daha bastır. Zayıf noktalarını bul. Şantiyeden birilerinden yazılı bir ifade alabilirsek bu kamunun açtığı davanın elini güçlendirir. Yoksa böyle havanda su dövüyoruz. Sen ne yap et, işçilerden imza topla.
Biliyorum, biliyorum da nasıl ikna edeceğimi bulmaya çalışıyorum.
Yazık. Eskiden birimiz hepimiz için ilkesi vardı. Şimdi bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor herkes. Anlat onlara Ali. Ancak birlikten güç doğacağını anlat. Çakıl taşı gibi suda yuvarlanmasınlar. Kaya gibi suya karşı dursunlar. Ancak o zaman haklarını alabilme şansları var.
Sakın erteleme Cemil. O mekana mutlaka git. Dekorasyonu ayrı, yemekleri ayrı. Her şey muhteşem. Servise bakanlar da insana kendini kraliçeler gibi hissettiriyor.
Nasıl gideyim Mihri'ye? Bu ay sıkışığım. Herkesin Kadir Bey gibi sevgilisi yok ya. Adam yaşatıyor seni valla.
Bulmuş benim gibi fıstığı, yaşatacak tabii.
Hayret. Öyle yerlerde herkes birbirini tanır. Bir aile dostları falan görür diye çekinmedi yani.
Çekinse götürmez.
Yanlış anlama ama karısından madem bu kadar çekinmiyor, neden hala boşanmıyor sultanım? Siz neredeyse 3 yıl doldurdunuz.
Boşanmasını isteyen kim? Kimsenin boyunduruğu altına giremem valla. Hem adamın boyunca bir oğlu bir kızı var biliyorsun. Bir de bu saatten sonra onların kaprisini mi çekeyim?
İyi de sen çocuk istemiyor musun?
Aman Cemil, ettiğin lafa bak. Çocuk kim ben kim? Sen beni hiç tanımamışsın. Hadi ye yemeğini. Amma sordum bu sabah ya. İyi ki bir restorandan bahsettik. Laf nerelere geldi?
Oo, zahmet ettiniz kraliçem. Ben müşterileri ayağınıza gönderirdim.
10 dakika geciktim.
Bizim 5 dakikasına bile hakkımız yok ama.
Güneş, nelerle uğraştığımı bilmiyorsun. O yüzden sus.
Bilmez miyim canım? Senin kadar ayılıp bayılıp anlatan mı var? Burada herkesten bir haber olan sensin asıl. Bir senin dertlerin var.
Git başımdan Güneş, seninle tartışmayacağım.
Ah, hoş geldiniz Banu Hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Sizin ne olacaktı?
Hadi ama kızım, buraya kadar seni kaçırmaya geliyorum. Hep bir bahane. İçi geçik sen de.
Ya ne alakası var? Senin zamanlaman bir felaketse benim suçum ne? Bugün kıpırdayamam evden.
Neden?
Ya işte işlerim var yapmam gereken.
Yeliz! Nereye kayboldun yine? Yardım edin şu temizliğe canım. Uşağınız mı var sizin burada? Sen mi geldin? Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Ah deyince gelse keşke. Yine de sağ ol.
Armi de mi evdeydi? Tüyerim ben. Sizin ev savaş alanı gibidir. Temizlik falan beni bozar.
Ne o? Tırstın mı yoksa?
Deli deliyi görünce sopasını saklarmış hayatım. Neme lazım? <laughs> Ha bu arada biz şuradaki kafedeyiz bizim çocuklarla. Sen yine de araziye uyup kaç bir ara.
Ya Armin'in çalıştığı kafeyi diyorsun sen. Gelemem. O dirençten falan da hoşlanmadım ben. Aklımı çıkardı o gün motoruyla hava atacağım diye. Düşüncesiz ne olacak?
Bunlar başka. Direnç Bodrum'a kaçtı Miço'yla. Bunları seversin. Daha kafa çocuklar.
Olabilir de bugün benim kafam pek yerinde değil. Takılın siz başka zaman.
Bir gün de şöyle gelip kapıdan hemen çıkarabilecek miyim seni acaba? Hadi kaçtım ben. Oradayız yine de aklında olsun.
Güle güle.
Yeliz!
Başladın yine terör estirmeye. E bu evin hizmetçisi sen değilsin. Benim, merak etme.
Gitti mi o cins?
Gitti. Kıp da perdelere mi yardım etseydi?
Vallahi bir işe yarardı. İyi olurdu ama o kız anlamaz bu işlerden.
Marifet sanki. Ne anlasın ki? Evinde yardımcısı vardır onun. Herkes biz mi sürünsün? Şu hale bak ya.
Kes söylenmeyi ya kes. Herkesten önce bulup giyiyorsun ama temizleri değil mi? Hadi çıkar makineden çamaşırları. Bir daha da benim tişörtlerimi izinsiz giyme. Ya nerelerden topladım yine? Giyiyorsun bari makineye at değil mi? Yok. Her sabah sen cinnet geçirmiyorsun ama ne giyeceğim diye.
Kat kat kıyafetimiz yok herhalde. Hemen bitiyor temizler. Dayanıyor mu, ne yapayım?
Çeneyi bırakıp iş yapalım. Hadi canım, hadi, hadi.
Of ya of! Ömür çörpüsü.
Basma sildiğim yerlere. Deli.
Sınavın sunduğu.